Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda bot lane'de Jhin oynayacağız. Sezon 14'teyiz, yeni eşyalarla oynayacağız ve şu an Jhin'in bir olayı var. Biliyorum daha önceden Jhin videosu atmıştım yakın zamanda ama Jhin iki mermi atabiliyor aynı anda. Titanic Hydra aldığında iki mermi harcayıp bir anda iki vuruş yapıyor. Çok güzel bir şey. Biz bu build'imizde fırtına biçen ebedi, sonra Titanic Hydra alacağız. Titanic Hydra ile beraber pat pat iki tane mermi sıkıyorsunuz. Çok güçlü olduğu noktada böyle iki kere bin bin vurabiliyor falan. Yani oyun içerisinde late game'de hiç denemedim. Antrenmanda denedim. Çalışıyor. Şimdi beraber deneyeceğiz bakalım iyi mi kötü mü nasıl sizlerle beraber göreceğiz. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Attım totemi, bekliyorum. Bu arada Thresh'i tanımıyorum yanındaki. Bakalım Thresh'le beraber oyunumuz iyi mi olacak kötü mü hiçbir fikrim yok. Biliyorsunuz ki ben video çekerken yanımdaki supportları sevmediğim için bu arada bekletiyorum Q'yu. İkisine bir anda vurmak için. Sanırım alamayız ya. Çıkmamız lazım. Ama vurmaya devam edeceğim. Ay! Ben buradan kaçarım bence. Adam da flash attı, güzel. Ya zaten karşı jungle'ın geldiğini gördüğümüz için burayı daha fazla zorlamamız çok mantıklı değildi ama eyvallah, flashların yılları yok. Flash iyi mi kötü mü bilmiyorum. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Kahvemi aldım. Bir çay ya da kahve kapın. Maçımıza devam edelim. Editsiz videomu tekrar izledim ben, kassadin videosunu. Çok güzeldi. Benim kassadin videosunu izlemediyseniz bir önceki video kassadin sezon 14 iki maçı üst üste full anlatımlı iki farklı build izleyin. Sohbeti olsun, normal oynanış olsun güzel. Yorumlarda da bazıları şey yazmış. Ekrem yeter lan, zam isteme, editsiz videolar geliyor ne olur. Arkadaşlar hafta sonu için Ekrem'e bir tane video çözdüm mü? Hafta sonu güzel bir editli videomuz olacak. Kesin onu da izleyin. Bedom'la çektik onu da. Onun haricinde bir şey demeyeceğim. Sadece hani videoların altına yorum bekliyorum sizden, hani iyi mi kötü mü nasıl falan filan. Aa, bunu alırsak çok iyi. Shutdown'u yok ama. Bam. Ben niye bir level'ım? Oğlum bir level adamlara şov yapıyoruz. Adam 3 level, alo. Bana. Adamsın Thresh. Oğlum adamlara bir level şov yaptık. Ben vallahi bilmiyordum böyle olduğunu. Güzel. Gerçekten yanımda tanımadığım support'un iyi oynadığını görünce ben daha çıkarabilirim sandım mermi. Mutlu oldum. Neyse. Şimdi Jhin'in mermileri çok yavaş vuruyor. Mesela şimdi reload atıyorum ama normal şartlarda mesela 1, 2. Ya çok yavaş. 2 tane aynı anda vurmak çok büyük fark yaratıyor bu şampiyona. Üçüncü eşyamı aldıktan sonra göreceksiniz bu arada o muhabbeti de. Haydi bakalım. Pat pat pat. Nasıl? Minyonlar hasarım yeteri kadar yok herhalde. Biz burayı bir kere daha ittirmemiz lazım ama. Aa, Shyvana burada. Shyvana bize gelir. Valla bot farmını şu an bırakmak durumundayım. I am coming kardeş. Yani yetişebilir miyim bilmiyorum, sanmıyorum. Okey. Ayağa çabuk. Aldım. Oğlum ben 3 level'ım, kime şov yapıyorum? Kata'nın gelmesi lazım. Öldük. Kesinlikle öldük arkadaşlar. Kata gelmiyor.
Kata! Thresh! Ben hiçbir şey yapamam. W falan atacak bana ya. Çocuğu bir kitleteyim şurada ya. Hayırdır oğlum? Sakın yanıma şey gelmesin. Eş gelmesin, tek atarım ha. Bu arada bu adamların canlarını bayağı indirdik. Bence şu an bunları kesin öldürmemiz lazım. Yani şu an öldüremezsek tamam, base attılarsa okey. Yani buradaki farmı bedavaya aldırmak istemiyordum. Sanırım okeyiz arkadaşlar. Sadece minyonlardan biraz sıkıntı yaşıyoruz gibi duruyor ama okey yani o da. Ha? Bir tane plate istiyor muyuz ya? Sanırım istemiyoruz. 1400 gold'um var artık. Base atayım Thresh. Wait me bro. Burada genelde kapalı oluyor arkadaşlar. Ha, herkese açıkmış, tamam. Thresh'le konuşmak istiyorum. Thresh fena durmuyor. İyi oynuyor en azından. PB'de iyi oynayan adam bulması çok zor. I am coming bro. Espresso en sevdiğim kahvelerden. Americano demek istemiyorum. Hep Americano içiyorum ama Americano'da espresso artı su olduğu için dümdüz espresso içmeyi tercih ederim. Birazcık benim hakkımda bilgi edinmiş oluyorsunuz arkadaşlar. En sevdiği kahve kassadinscreed'i espresso. Şimdi bunları oynamamız lazım. Onu alması lazım. Ben alamazdım bu arada. Yani bizim canlar çok fazla değil. O yüzden emin değilim. Oynayabilir miyiz? Sanki oynayamayacağız. Çünkü Thresh ben gelene kadar... Oha, NT. Thresh ben gelene kadar öldüğü için problem yaşadık. Farming'de de biraz problem yaşıyoruz. Genel uyum sağlayamadık bu arkadaşla ama okey. Bence keseriz biliyor musunuz? Sıkıntı yok. Level olarak 4'e 4 olmuşuz. Bir level'a 3 level kill aldık ama iyiyiz yani. Ben şöyle bir dürtmek de istiyorum adamı da gelirse. Onun menzili benden birazcık fazla olduğu için bu koridorda. Tamam. Koşarsan üstüne ben kilitliyorum adamı da tek başıma oynuyorum gibi hissediyorum. O buna çok da almak istemiyorum. Oh shoot. Valla canı az Rakan'a vuracağım. Ah! Çok güzel kill aldık be. Var mı bir şey? Tamam, güzeliz. Ya daha fazla adamı vurmak isterim ama şu an ona pek fazla bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bu arada koridorda Q fullüyoruz ve benim hoşuma gitti genel. Kanunu alacağım. Ah! Nice lan! Oh! Aldım. Üzerine bir de plate. Nice. Abi çok güzel. Ben şimdi eşyama da baktım. Bu koridoru ittirirsem eşyamı da tamamlayabiliyorum. Bizim oyun bitti arkadaşlar. Normalde de şu an böyle kasılıyor Jhin'e. Stormrazor alacaksınız. Hayat bitti sandım. Arkada birileri var. Bir dakika.
Hər kəsə salam.
Vallahi flash atıyordum ha. Oğlum bana 100 gold lazım. Ben bunu oynayamam burada. Çeksene şunu. Aa!
<laughs> Vallahi elim ayağıma dolandı. Midden bir 50-60 gold bir yerden çökmem lazım arkadaşlar. Yeni yeni kendime geldim. Direkt video çekmeye başladım. Adamlara bak hareketlere. Ne soru işareti? Para lazım. Para yok. Bizim Kata'yı ben pek sevmedim. Az önce yardıma gelmedi ama durumu fena değilmiş. Karşı eş iyi durumda, ben iyi durumdayım. Ben 5-1 olmuşum lan. Let's go. Şimdi oyunda güçlü birisi olacağım için güçlü olaraktan iki tane böyle sağlam mermiyi aynı anda atmak saracak. Sadece Titanic Hydra'nın kendi cooldown'u var. 10 saniyede bir yapabileceğiz bunu. Ama bakalım. Geldim Thresh. Çek. Ya da çekme beni ya, senin manan yok. Ben gelene kadar niye canını bu kadar indirmek zorundasın Thresh? Ya sıkıntı yok canım kardeşim de yani. Sanki birinin kanadını gördüm yukarıda şurada. Yanlış mı gördüm acaba ya? Thresh gelsen seninle öyle bir oynayacağız ki şu oyunu. Yemin ediyorum. Biliyordum orada biri olduğunu. Bak arkadan da geliyor. Ne olur atlama. Ne? Birinin kanadını gördüğüme emindim de yani. Ah be abi. Shutdown'ları boş yere verdik ya. Neyse. Eşi kesip o 300 gold'u almak istiyorum valla. Ya orada Rakan olduğu belliydi. Rakan Thresh'e atlayınca direkt oyun bitti. Shyvana da bekliyormuş. Shyvana gelmese yine sıkıntı yoktu da. Ulti atabilirim. Thresh bana lantern vermesi lazım. Thresh lantern. Adamsın. Aa! Tamam, bedava kill. <laughs> Lan adamı öldüremedim diye yanlışlıkla bisklik attım diye Rakan'ı da kesmiş bulunduk. Neyse onu ulti atıp da keserdim bu arada. Sardı. Tamam shutdown'u da ben aldım. Bayağı güçlendik. Şu an ebediyi alıp Tani'ye gideceğiz. Ve koridoru artık ittirip şeyi de almak istiyorum. Kuleyi de kuleyi alamayabiliriz sanırım ya. Koridoru kazanamıyoruz çünkü. Abi bir şey değil mi? Koridoru kazanamamızın sebebi Thresh'in sürekli canını yarıya düşürmesi. Bence full can oynarsak kazanırız. Jhin oynarken genelde böyle gank yiyebileceğin yerlere E atman lazım. Adamın üzerinde görüş verdiği için yeteri kadar yavaşlatması bile. Yani hem yavaşlatıyor, gank'e gelemiyor, hem de adamı görmüş oluyorsunuz, güzel oluyor. O yüzden gank yiyeceğiniz yerlere E atmanız lazım. Ama şu an Shyvana'ı gördüğüm kadarıyla alamet tarafında. O yüzden keyifler yerinde. Biz bunları alır mıyız bilmiyorum. Flash'ım yok ama. Bence alırız arkadaşlar. Valla ben hayaletime güveniyorum. Aha 1800 para varmış bende. Yeni gördüm onu. Nice. Sıkıntı yok burada. Yok. Bir tane daha vurabileceğim sanırım. Nice lan oğlum. Durabilir miyiz? Soluna. Çektin. NT kanka. Onu çekseydin öldürme ihtimalimiz vardı. Size bir şey söyleyeyim. Biz bu Rakan'ı kesmeden buradan çıkmayız. Ben onu yemlerim. Bana W attırırım. Heh? Heh? Adamsın lan. Ah NT be kanka. Ayağı çabuktan falan.
Performans krem.
Flashlarla ölüyoruz sürekli ya. Ayakkabı alalım. Şunu alalım ya da ayakkabı yok ya. Ayakkabıyı her türlü almamız gerekiyor. Jhin'de hareket hızı çok önemli. Bunların yine flash'ı yok. Kanlı bir bot lane geçiriyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bundan sonraki videolarda bu arada şimdi bir tane 10.000 manalı Ryze build'i varmış. Onu yapmayı düşünüyorum. Sezon 14'te de yani illallah ettim yani sezon 14 için PB'de oynamaktan. GeForce Now diye bir şey var. Bilmeyenler için işte Amerika'daki sunucular var. Onlara bağlanıp oradaki bilgisayardan oyun oynayabiliyorsun pingsiz bir şekilde ve daha güçlü bir bilgisayardan oyun oynamış gibi oluyorsun. Ben de dedim ki GeForce Now'dan en azından gideyim şey yapayım. Hani PB'de oyun oynayayım. Direkt Amerika'dan oynayacağım için hani daha az pingle oynuyorsun işte. Ama şöyle bir sıkıntı var. GeForce Now'ın içerisindeki oyunları değiştiremiyormuşsun. LoL varmış ama PB sunucusu yokmuş. Yani PB için ayrı bir client olduğu için maalesef GeForce Now'dan PB oynayamıyorum ve sezon 4 gelene kadar bu şekilde pingli oynamaya mahkumuz yani. Yoksa hep bahsediyorum da yani. Tabii ki daha iyi oynarım pingsiz olsam. Pingli rahatsız ediyor ve bu konuda bir şey yapamıyorum yani. Aha. Seni... Oy buralara sen nereden geldin he? Sen nereden geldin buraya? Oha. Bana uçsaydı ölmüştüm ha. Kardeşim diyorsun ki yardım lazım. Yardımın anlaşıldı kardeşim. Anlaşıldı, sıkıntı yok. Bu bir dahaki W'sunu atsın. Ulti atacağım buna. Oh shit. Ulti atmayı düşünüyordum da. Ben manyağım, adamın şeyini çalmaya falan çalışıyorum. Çıkalım buradan, adam 100 tane gank atacak bize. Geçen bir tane videoda milletin çaldım redini, bütün oyun musallat olmuştu bana. Hiç öyle şeyler istemiyorum. Kanonu alsam yeter. Eyvallah. Base vakti. Her neyse yani sezon 4 gelene kadar maalesef ki pingli bir şekilde video çekmeye devam edeceğiz. Ama öyle yani. Bundan sonra Ryze, sonra Ziggs var. Sonra bakalım. Alev ejderi çıktı lan. 4 tane alev ejderi aldığımı düşünemiyorum. Çok zor. Çünkü adamlar iyi oynuyor abi. Bizim takıma göre bakalım arkadaşlar. Devam edelim ya. Yapacak bir şey yok şu anda. Ne yapalım? Yani önden ben gitmemem lazım. Thresh'in gidip görüş falan alması gerekiyor. Ne bileyim. Ben yakalanmazsam ve arkadan sürekli vurabilirsem okeyiz. Ve Titanic alacağım için bir tık düşebilirim ama çift vuruş yaptığımda bence fark yaratacağım yani. Titanic'i satın aldığımda iyiyiz. Thresh benim yanımda oynaması hoşuma gidiyor açıkçası. Ama burada birini yakalayabilir miyiz? Asıl soru bu. Swain belki gelir buraya. Buradaki minyonları ittirmeye. Aha aynen Swain geldi. Bunun 2500 canı var. Asırlık almış. Bunu nasıl keseceğiz? Thresh.
Ulti açarsa adam var ya sıçtık. Aynen abi açtı. Thresh'in kesinlikle çekmesi lazım adamı. Attım, daha bir şey çıkmaz. Çok güzel. Niye sürekli FF veriyorlar onu da anlamadım ki. Ne güzel oyun oynuyoruz işte. Bunlar bana oynar mı? Yok ya. Rakan'a vuralım yeter bu kadar. Benim flash'ım var ama. Yok abi. Ashe'in flash'ı yok. Arkaya bir tane TP geldi. Bunlarla hızlanıp kaçabiliyoruz. Güzel. Oh shit. Bu çıldırmış bir şekilde bana saldırıyor bu arada ya. Yok ben onu oynayamam abi. Ashe var ya beni gördüğü yerde bana kilitleniyor abi. Ah. Bu yeni şeyleri çok beğendim lan. Ne güzel kaçırdı beni. <laughs> Shyvana da geliyor burada. Hiç manam yok maalesef. Çek çek. Pek bir şey yapamam. Yok hiçbir şey yapamam. Pek bir şey değil, hiçbir şey yapamıyorum. Tuttum. Oynadınız orayı. Bu sekti mi? Yok. Yok. Varus abimle oynarız bence burayı da Shyvana'nın ultisinin gelmemesine dikkat etmesi <laughs> lazım. Nice abi. Güzel. Bence keyifler şimdilik yerinde arkadaşlar. Çok zor bir maç. Takımın da güçlenmesi lazım. Ve bence sanırım hallediyoruz oyunu. Oh shit. Daha iyisi olabilirdi bence burada ya. Nasıl ya? Adamın neyse böyle buradan gitmesi lazım. Bana çarpmaması lazımdı. Dodge'layamadık istediğimiz kadar. Neyse. Ben şu eşyamı alayım. Nasıl kullanacağımı çok merak ediyorum. Titanic 3300 gold olduğu için birazcık bizi dara sokacak. Ama alalım arkadaşlar. Let's go. 700 gold sonra bitiyor. Şimdi bu eşyayı aldıktan sonra bir düz vuruş yapıp düz vuruşumu Titanic'le iptal etmeye çalıştığımda iki tane vuruş yapmış olacağım. Bunu da deneyeceğiz. Bu arada şu eşyayı alabilir miyim acaba? Mantıklı mı bilmiyorum. Yok. Yok ya, dümdüz Jhin kasmaya devam ederiz. Şimdicik level'da düşük kalmamamız lazım. Top lane'e gideceğim ama direkt bot lane'e geri gitmemiz gerekiyor daha sonrasında arkadaşlar. İttirip salacağım. Ben direkt salıyorum burayı ya sanırım. Bakayım, tam bizimkiler alıyor galiba. Tamam, iyiyiz. Tamam, saldım buraya, gidiyorum bot lane'e Dragon tarafına. Rumble beni kesinlikle doğrar. Sıfır bir resistim var. Aa, geliyorum. Ne olur çaldırmayın. Ne olur çaldırmayın, geliyorum. Kata da yok. <laughs> Shyvana'nın oraya girişinden çalacağı çok belliydi zaten. De kötü oldu ya. Yetişemedik arkadaşlar da benlik pek bir şey yoktu sanki. Devam edelim. Şu mid kulesini artık aldır bana Thresh. Aynen, koru beni. Üstüme atlayacak şimdi Rakan.
Nice. Çektin onu. Ay tamam, çıkalım buradan abi. Adamlar bu arada inanılmaz güçlendi. Ben mid'i ittirip direkt Titanic almaya base'e gideceğim. Şu an videonun olayı başlıyor yani. Tamam. Şimdi Titanic'i aldık. Şu an çift vuruş yapabileceğim. Her Titanic'in cooldown'u geldiğinde bir kere de denemem lazım. Bu arada elimdeki mermilerden de azalıyor olacak, haberiniz olsun. Bir sonraki eşya ne kasacağım bilmiyorum. Rastgele aldım. Dominik ya da Tahsildar iyi gibi duruyor. Şimdi şunu bir kuşlara muşlara bir yerlere bir deneyelim. Bakalım oluyor mu? Bak iki tane mermi sıktım <laughs> arkadaşlar. Tabii bunun cooldown'u her geldiğinde eşe vurmam lazım. Arkadan biri geldi. Aa, dodge'layamadık. Niye bana dalıyor? Kaçayım ben burada. Yok, oynayamıyorum. Nice. Çocuğu koruyacağım ama. Çok iyi be. En azından halletti, güzel. Şimdi şuradan alamıyoruz tam olarak, tahsillere gideceğiz. Bu arada ikili vuruş çok güzel. 10 saniyede bir bunu yapabiliyorum. Her şey yolunda ama bana birazcık daha eşya lazım. Yani sadece çift vuruş yaptırıyor. 55 AD 500 can veriyor bana. Hasar olarak pek bir katkısı yok tabii, çift vuruş sadece. Var da yani stat olarak bize böyle kritik mritik zırh deşme bir şeyler lazım. Ve Ashe bana kıl oldu. Bu maçı Ashe kesinlikle kazanmak istiyor yani. Ayrıyetten benim kulaklığımın şarjı bitiyor. Kulaklığımı merak eden arkadaşlar olabilir. HS80 Wireless kullanıyorum. Mükemmel kulaklık. Şimdi ejder var bir dakikaya. Şurada fight might kazansak da oynasak diyeceğim. Burada Shyvana'yı mı kessek? Bak geliyor bizimkiler de. Gelin arkadaşlar. Shyvana'yı kesin almamız gerekiyor. Nerede? Aa, görüşü var üstümüzde. Hepimizi keser biliyor musun Shyvana? Oynayacağız burada Swain tek başına. Swain'e dalalım ya da Shyvana arkada bilmiyorum ya. Shyvana yok, 4 vs 3 arkadaşlar burası. Aha! Bravo! Tuttum. Devam. Ezolara bak, burada base atıyorlar. Boom! 1200. Boom! Gel buraya, çift vuruş atacağım sana. Çift vuruş geliyor. Pa pa. Huh! Ne vuruyor lan? Normal bir mermiymiş gibi vuruyor iki vuruşu da. Bir şey söyleyeyim mi? Bug videosu bayağı çektim ama sanırım yani bunu bug olarak saymayabilirler ve bunu düzeltmeyebilirler arkadaşlar. Mükemmel. Normal bir vuruşmuş gibi vuruyor. Çok iyi. Çok iyi.
Şahane değil mi?
Yani Titanic'in hasarı biraz daha farklı olur diye düşünüyordum ben. Baron'u falan alabilirsek çok güzel olur bu arada ya. Baron'u alsak mı direkt? Bizim Varus AP kasıyormuş. Hatta değişik AD AP'msi kasıyor. Biz bence Baron'a gidebiliriz ama Baron'u alamayabiliriz. Ben şimdi buranın girişlerine E attım. Adamlar gelirse göreceğiz. Ama bu yeni Baron'un gücü hakkında pek bir fikrim yok. Her türlü daha tank diyebiliyorum. Ama 3 farklı Baron var ya. Onun muhabbetini tam emin değilim yani. Buna 2 vuruş yaparım şimdi ben.
Güzel. Aldık bunu. Nice. Buradan direkt topuk olmamız lazım. Direkt. Aa, arkada çıkış varmış lan. Oh shit. Ben çıkayım buradan ya. Aa, alırız lan. Oh shit. Bunun şeyi bitince buna dönebilirim. Ah, bir Q çevirebilsem. Anasını <laughs> sattığımın eşi. Her seferinde bir yerden çıkıp bana vuruyorsun ya. Az daha ikisini de kesiyordum da eş geldi. Neyse devam. Bayağı iyi ya. Benim genel hoşuma çok gitti bu ya. Şimdi benim 100 golda ihtiyacım var. Sanırım Dominik almak istiyorum ama birazcık da büyü direnci üzerine gitsem iyice ölümsüz olabilirim. O yüzden sanki Hex Drinker'a gideceğim arkadaşlar. Dominik'in kritiği falan hoşuma da gidebilir ama yani büyü direnci lazım gibi. Malmortius eşyasını almayı düşünüyorum. Hala oyunda varsa ki varmış. 1450 param olsaydı Dominik'e giderdim ama 1450 param yok, o yüzden gerçi beklerim ya. 20 gold beklerim. Ya zaten 3000 canım var. Kritiğimi %80 yapmam lazım. Daha fazla vurmak istiyorum. Adamların da bilmiyorum dayanıklılığı falan fazla. Fark etmez ya. Alalım Last Whisper, devam edelim. Sadece şuradan artık şunu almam gerekiyor. Devam. 663 AD'm var. Yani bu oyunda aslında 4 alev ejderi yapsaydık çok iyiydi de. Adamlar sadece bir tane alsa yapabilecek yani. Problem artık. Oh shit. Kesin öldüm. Ya of ya. İkisi pusmuş burada. Ejder var. Ejderi almamız lazım. Onun için oralara gidiyorum. 750 AD'm var bu arada. İksirimi de tamamladım. Ve birini görürsem direkt ulti atacağım yani. 3 kişi botla midi ittiriyoruz. Sonra ejder tarafını da kontrol alıyoruz. Let's go takım. Let's go takım. Adamlar da burada fight istiyor. Büyük bir savaşa giriyoruz arkadaşlar. Göstersinler de ulti atayım ya. Yani Shyvana'ya vurma kararı aldım ki bu karar güzeldi. Nice. Oynayacak mı? Okey abicim. Çift mermi istiyorsun sen. Son iki mermim çift olacak diyecektim. Bayağı vurdum adama. Tamam, biz Dragon'a dönelim abi. Buraya da bir tane bırakacağım. Çalma ihtimalleri yok sanırım. Güzel. Baba baba. Baba baba. Aa, E vuramadım lan. Mermim olmadığı için çift vuruşu yapamadım. Her türlü merminiz olması gerekiyor. Düz vuruş E yapmak için. Ya E'den kastım Titanic Hydra benim E yeteneğimde ya. Bu arada benim Dominik'i artık bitirmem de gerekiyor ya. 1550 gold. Dur bakayım, şuradan biraz gold lazım bana. Nice. Kuleden gelir herhalde.
<sighs> Oyun da baya. Adamın kanını aldığım için üretti. Bir şey olmaz bana ya. Gel gel, pezoluk yapma, yardım et, tamam. <laughs> Seni de bozacak. Umarım ölürsün ya. Gerçekten kaldım yani. Adam yardım etmiyordu, arkada base atmaya çalıştı. Pezo'ya bak sen. Full build 868 AD. İki tane daha ejder alırsam sanırım çok güçleniriz ama oyunu bir 10 dakika daha uzatamayız diye düşünüyorum ya. 1K 1K vuralım şuna. Her mermi 1K vuruyor. Bam. Ay. Az daha çaldırıyorduk ha. Ben buradan tek başıma gidip vurmak istemiyorum. Rakan beni yakalayabilir. Onun yerine şu Rumble'a gidelim abi. Rumble'a şöyle bir selamun aleyküm kardeş. Tamam. Nice. Aa, gözüktük galiba. Şimdi ben oyunun sonunu görmeye başladım. Sanki şu an oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Nerede? Aa. Geldim. Gelmeye çalışıyorum. Aa, bir şey diyeyim mi? Aa, düz vuruş Titanic yapamadım. Erken bastım Titanic'i, o yüzden Titanic'le vurdum. Düz vuruş cooldown'a girdi Sharon. Aa, Shyvana. Oo. I can't play bro. I'm sorry. Yat lan aşağı. Yok. Şu an oynayamıyorum. Oynayacağım ama. Kime? İki vuruş. Bom bom. Tuttu mu? Minyonları alalım bari. Nice. Bunları da toplayalım. Neymiş ya bu? Arkadaşlar maksimum hasara gitmek istediğim için son ejderi de beklemek istiyorum. Bitirmek istemiyorum oyunu. Son ejderi de alalım. 4 ejder. Üzerine bir baron. Yani bu videoyu da 50 dakika atmak istemiyorum. O yüzden Ekrem'e verme kararı aldım videoyu.
Babacığım.
Ya ben kassadin videosunu çektim. Bir baktım 50 dakika dedim abi kolay gelsin izleyenlere. Ama bir şey diyeyim mi bak, gerçekten kassadin videosu çok sardı. Ben o yüzden attım. Anlatışım falan mükemmeldi. Harbi sardı yani. Tam olması gerektiği gibi güzel bir videoydu arkadaşlar. O yüzden attım. Yoksa onu da edit yaptırırdım yani. Bu arada anlık olarak 1035 AD'yiz ve baronumuz artı 4. ejderimiz yok. Şu an hareket hızım birazcık düşmüş durumda ama baronu alırsak iyi olur diyecektim ki adamlar FF nasıl verdiniz be? 40 dakika oynadık oyunu, FF mi verdiniz? 1000 AD olmuştum tam. Ama göstermek istediğim her şeyi göstermiş oldum. O yüzden güzel bir videoydu. Hasar tablosuna bakıp çıkalım. Evet arkadaşlar 51k ben vurmuşum, 52k kata vurmuş. Girdiğim ürünler şu şekildeydi. 40 dakikalık maç olmuş. Gayet de güzel bir oyundu. Eğlenceliydi. Keşke son fight'ı da yapsaydık. Baron alıp ejder alıp 1250 AD falan yapacaktım. Güzel, zaten 1000 AD'nin üstüne çıktım, bir video atmıştım geçen haftalarda Jhin. Ona da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşuna gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.